Merhaba arkadaşlar. Yıllar yıllar önce yaptığım bir deste vardı. Dev iskeletli deste. Bu desteği evrimsiz bir şekilde nihai yolunda ve max olmayacak bir şekilde oynuyoruz. Evet. Anladım ki nihaiye çıkmak birazcık zaman alacak gibi. Ben de biraz eğlenmek istedim ve bu desteği seçtim arkadaşlar. Köşe fıçımızı atarak başlayalım. Her zamanki yaptığımız ilk hamle ve rakipte oklar var. Hiçbir zaman kasırga olmadı ve ana kulesini çekmeye çalışıp fake'i yemedi. Evet, tamam. Bu kadar boş muhabbetten sonra devam edelim. Ona oklarımı hemen atacağım. Hemen dediğime bakmayın. Biraz bekliyorum genelde. Kasırgayla ana kuleye çekelim. Yarasacıklar bir işe yaramadılar. Bir tane vurdu, tamam. Hasar, hasar olarak öndeyiz arkadaşlar. E, rakipte oklar var. Kasırga alacağını çok zannetmiyorum da işte atıyorum yani. Güvenemiyorum ya. Oklarını harcamadı. Oklarını harcamadı. Biz de dev iskeletle şöyle en arkadan çıkalım. Oo, tamam. Atlamayacak şekilde bıraktık. Oklar lazım bize. Şöyle bir ok attık. Ana kuleye değiyor çünkü attığı her şey. Tamam, sabırla oynayacağız. Elimize sadece çete gelmesi lazım. Ona bile gerek yokmuş. Tamam. Mini Pekka hayatta kalır diye düşündüm de. Bomba patlayana kadar da gelir bir tane vurur diye riske atamadım arkadaşlar. Ama gittik oraya vurduk. Evet, güzel. Hem de bayağı fazla vurduk. Rakip acaba dokuzuncu ligde değil de başka bir yerde mi? Bilemiyorum. Şöyle bir şu kasırgaya attık. Hemen oraya bir yarasa, tamam. Öl artık silahşör, öldü. Şimdi arkadaşlar tabii karşıda binici var. Bizim elimizde hem felaket kulesi var hem kasırga var. Biz biraz anti de olabiliriz adama karşı. Ama ben bunu seçmedim. Supercell, Supercell kendisi yolladı. Köşe atmaya devam ediyorum inatla. İnatla atmaya devam ediyorum. Rakip oklarını harcıyor. Zaten fark etmiyor. Nereye atarsak atalım oklarla zaten vurabiliyor arkadaşlar. Binici mi gelecek? Oo, hemen bir ok. Hemen bir kasırga. Hemen bir felaket kulesi. Şimdi elinde okları dönmüş müdür? bir, iki, üç, dört döndü. Okları döndü. Önce şu yarasayla oklarını kullandırtalım. Onlar orada dolansınlar birazcık. Hepsi bombada zaten infilak olacaklar. Ölecekler. İnfilak ne? Bombalar infilak olur. Oradakiler ölürler. Tamam. Şöyle bir Zart Goblin.
Gel binici. Gelmesen, gelmesen de olur. Şöyle diğer tarafa çekeriz. Bu destenin o yüzden antisi yoktu arkadaşlar. Zamanda yaptığımda. Her şeye karşı bir devası vardı. Hemen tekrar ok atalım. Kulede vurmuş olalım bir yandan. Güzel. Şimdi kasırga şey okları kullandı mı? Kullanmadı. Biz tekrar geriden geriden gelelim. Tabii ben bunu buraya attıkça rakip buraya mega şövalye atmaya devam edecektir. Yine de savunabiliyoruz. Dart attık arkadan. Şunu atmıyorum. Kafasına mega atar diye. Hemen atıyorum fıçıyı. Oklarını kullandığı için yarasalarımı da atıyorum. Onu güzel tahmin etti bu arada çeteyi nereye attığımı. Ay, iksirim taşmış. İksirim dolmuş ve taşmış arkadaşlar. Hop, hemen bir ok. Adamın evrimi çöp oldu. Ee, şu yarasayı bırakalım. Şuraya doğru çekelim. Evet, rakip binici hızı çevirmeye bak, bak, baktı ki olmuyor. Darlama modunu açtı. Yalnız güzel. Oraya mega atacaktır. Birazcık geriye doğru attım. Belki belki fake yer. Yok, yemez, zor. Yarasaların ölmemiz çok güzel oldu. Hemen bir ok. Binici mi gelecek? Yok, oradan binici atacağını zannetmiyorum. Oklarını kullandı bir saniye. Oklarını kullandı arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Kasırgayla çekerim. Onlar vursunlar diye. Güzel. Güzel vurdular. Bayağı güzel vurdular. Şöyle gel binici. Okları keşke atmasaydın. Biniciyi mi çevirmeye çalışıyor? Oklarını kullandı. Biz de hemen şöyle ok atalım, hem binayı vuralım. yüz yetmiş canı kaldı oranın. Oklarını kullandı mı az önce? Evet, kullandı. Şöyle kasırgaya çekelim ki rahat vursunlar. Tamamen fıçıyı düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, güzel. dokuzuncu ligde ve nihaiye çıkarken bu yolda yıllar önce yaptığım antisi olmayan ve şu anda max olmayan, şöyle göstereyim. Yani iki tane max kartımız varmış. Hakkını yedik. Ve max olmayan bu desteğiyle maç kazandık. Çok enteresan. <clears throat> Şimdi Matt only. Mega Warrior. Yakışmadı Mega. Yakışmadı. Bunu çeteyi eskiden böyle yapardım. Aynı eskiden nasıl oynuyorsam öyle oynuyorum şu anda. Ve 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 korkulu rüyam olan eskiden de uçan makine geldi arkadaşlar. Çünkü bu destemde büyük büyü yok. Daha da önemlisi çok güzel. Daha da önemlisi alev topu yok. O yüzden <clears throat> şu an ya çok zorlanacağız ya da kolay bir şekilde yenileceğiz. Bir bekleyeceğiz tabii, adam her şeyi kullanıyor olabilir. Çünkü çok farklı farklı desteler var. Neyin ne olduğu belli olmuyor.
Mesela bu destede kasırga normalde yok diye biliyorum. Barbar varili vardı ama yine de işte insan bilemiyor. Bu kadar beklediğine göre hmm, paket varmış. Kasırga mı var diyecektim de çünkü kasırga olduğu zaman genelde böyle kasırgayı tutuyor. Lan diyor köşeye atmış diyor. Dur şunu geri koyayım, şuradaki büyüyü atayım derken zaman kaybediyor arkadaşlar. Bu da böyle bir anımdı. Şimdi hasar takısının önündeyiz ama bu bizi yanıltmasın. Deste birazcık sıkıntı karşıdaki deste. Hemen bir Zart Goblin. Çok hemen olamadı maalesef. Tamam. Sağ tarafa yarasayı bıraktık yara masada. Fena değil, fena değil. Dur, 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 dur. Zart Goblin'e vurma. Oh, patladılar bile ama oraya bir tane tomruk atarsa gider. Ya da paket atarsa. Şimdi oraya ok atacağız arkadaşlar. Çok güzel, tam zamanında. Bu arada bu yeni kule görünümlerini aldınız mı? Bununla ilgili bir tane video atmıştım. Umarım almışsınızdır. Böyle şeye benziyor. Eğlence parkları olur ya böyle çocuklar için. Şişme balonlar olur. Onun üzerinden kaydıraktan falan kayarlar. Şişme kaydıraklardan. Onlara benziyor birazcık. Köşeye attık. Kasırga olduğunu inanmıyorum ama. Okları var. Okları var. Paketi var. Başka büyü kullandı mı düşünüyorum. Yok, başka büyü kullanmadı. Şimdi oklarını yeni çıkardığı için arkadan bir yarasayla destekleyelim devi. Şuradan çeteyle devam edelim. Evet, tabii ki de o var. Şuradan bir saniye. Dot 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 dot. Şunu kullanmak zorundayım arkadaşlar. Bir dev iskelet lazım buraya. Acilen Dart Goblin yaşaması için. Çok güzel. Şu uçan makine dediğim gibi size bakın. Şş, of, çok sıkıntı, çok sıkıntı, çok sıkıntı. Şöyle gel. Bu arada bu destede normalde şey vardı arkadaşlar. Düş. Oğlum Dart Goblin'i gerçekten maaşa bağlayacağım yani. Hakikaten bağlayacağım. Şuna bakın. Yorumlarda sürekli yazıyorsunuz. Bağlayasım da gelmedi değil yani arkadaşlar. Şöyle yapalım. Okları var mı elinde bilmiyorum ama okları şu an kullanacak en azından. Kullan oklarını. Kullan, çok güzel. Hemen Zart Goblin. Bu saatten sonra paketi var gerçi elinde de. Bir tane daha bırakıyoruz. Okları dönene kadar işimizi yarar. Yarası elimde tutuyorum okları kullanırsa diye. Gerçi oraya dart şey havai haydut atar pardon. Şöyle bir kasırga atalım. Onlar dev iskeletin bombasını ölsünler. Oklarını kullandı bu arada, dur bakayım. Oklarını kullandı, Dart Goblin yaşıyor diyecektim ki öldü. Şöyle bir ok atalım arkadaşlar. Tamam.
Sağdan gelmedi. Her an şey gelebilir. Haydut gelmedi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. Haydut geldi. Şöyle gel Haydut. Onu erkenden kullanması acayip güzel oldu. E, dur bakayım. Mızraklılar. Şu hemen şöyle bir ok. Şöyle bir bombaya doğru gelir mi hepsi? Mükemmel. Olmasa da fena değil. Abi şey muhafızlar çok sıkıntı. İnanılmaz. Oklarını kullandı. Bir dakika. İyi düşmem lazım. İyi düşmem lazım. Oklarını kullandı. Bana bir şey oluyor arkadaşlar. Dur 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 dur. Kullan yarısını. Hayır. beş saniye kaldı. Ya inanamıyorum ya. Ama adam bir, bir atakta geldi aldı arkadaşlar. Evrimli e, muhafızlar acayip güçlü ya. Onlar için alan hasarı vuran bir şey lazım. Bizde alan hasar vuran tek şey oklar büyüsü. Bir de kasırga. Onlarla da dokuz iksirlik muhafızları savunamayacağımıza göre orada battık. Baksanıza alan hasar vuran hiçbir şey yok. Alan yok, alan yok, alan yok, alan var, alan yok, alan yok, alan var, alan yok. Devam, devam edelim. Şu an nötr duruma düştük. Ama ben bekliyordum zaten. Bu deste içinde evrim yok. Ee, herhangi bir elitlik durumu da yok. Hiçbir şey yok destede. Çok eski bir deste. Yani metaya uygun değil. Zaten kendi yaptığım bir deste. Hani bir çok iyi bir oyuncunun yaptığı meta bir deste de değil. Beklediğim şeyler. Ama bu desteyle oynamak eğlenceli mi? Kesinlikle eğlenceli arkadaşlar. Kesinlikle. Ya ama arkadaşlar o nasıl binici gelmedi oradaki felaket kulesine? Enteresan şeyler. <clears throat> Neyse. iki bin hasarımızı aldık ama ana kulemizi açtık arkadaşlar. Şimdi bu rakipte ne var acaba? Büyü olarak. Deprem var. Depremi iyi ki o tarafa doğru attı. Deprem attı şimdiye kadar. Havai fişekçi attı. Az önce hem kasırga hem felaket kulesini kullandık ya. Adam o yüzden biniciyi hemen çevirdi arkadaşlar. Çünkü ya bunu kullanırsın ya bunu kullanırsın. Ama biz bunu koyduk. Binici görmediği için tekrar bunu kullanmak zorunda kaldık. O yüzden böyle oldu. Şu an bir şey atmayacağım arkadaşlar. Bir tek havai fişekçi atarsa ok atarım. İksirimiz bir dolsun, bir döngüyü elimize almamız lazım. Şu an rakip sürekli döngüyü eline aldı. Bunu bırakacağım arkadaşlar. Ana kulemiz açık zaten, uyandırmamıza gerek yok. Dev gidiyor mu? Gitmedi.
Şimdi <clears throat> şunu atalım. Tomruk da varmış rakibimizde. Çok güzel. Şöyle gel. Korkulu rüyamız geliyor arkadaşlar soldan. Tamam. Şimdi evet, işimiz biraz zor. Evrimli havai fişekçi de geldi. Biniciyi vurmadan çekmemiz lazım. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. Onu vurdurmasak güzel bir savunma olacaktı ama. Tekrar çevirmemiz lazım bu arada. Adamın D S deli gibi dönüyor. Şöyle bir fevrilik yapar mıyız? Çok güzel dartı yaşatmayı başardık. Eline tomruğu var tabii şu an. O felaket durur mu zaten? Ortaya koyduğum halde görmüyor binici, yok. Tamam. Desteği değiştiriyorum arkadaşlar. Bu desteği olacak gibi değil. Yani bir maç kazanmışız sadece. O kadar basit. Bir maç kazandık. İki maçı peş peşe kaybettik. Ya da devam arkadaşlar. Vazgeçmek yok bu desteğiyle. Sürekli bir galyana uğradık. Desteği bayağıdır oynamadığımız için. Onlarda bir sıkıntı yok. Bol şans. Destemiz bence hala güzel. Şuradan şöyle yolluyoruz. Bravo. Bak. Sende bir toksiklik seziyorum. Bad Lil Jerry. Umarım buna devam etmezsin. Yoksa biliyorsun yani ne yaptık zamanında. Yenildik hepsine. Şimdi güzel. Dart'ı artık bıraktık. Vurma felakete. Uçan kuş. Magazin programı. <laughs> Vardı ya bir uçan kuş diye. Atıyorum bunu. Kasırgan varsa da kullan. Ne olursun kullan. O stresi girmekten bıktım artık. Kasırgası da varmış adamın ama kullanmasını bilmiyor. Bak köşe atsak kasırgası olmazdı arkadaşlar. Normal attığım için kasırgası çıktı adamın. <clears throat> Şimdi kasırgasını kullandı bu arada. Demek ki kasırgası varmış. Kasırgasını kullandığına göre mantıken. Sağdan şunu yollayacağım. Birazcık bölelim atak yönlerimizi. Hem de iksirim çok fazla.
Ee, buna dart attık. Felakette bir şeyi buraya kadar çekelim. Şöyle bir ok atalım arkadaşlar. O yumurtanın gitmesi lazım. Yumurta fiyatları da çok arttı ya arkadaşlar. <laughs> Vallahi en ucuz yumurta alıyorsunuz on beşli altmış liraya. Ne altmış? yetmiş liraya çıktı o da. Dev, elektro dev ve balon. Şaka bir dester. Deste. Gerçekten bu adamın neden şimdi toksik olduğunu şu an anladım. Adamın zaten destesi toksikmiş arkadaşlar. Ama destesine zehir almamış. Şimdi evet elli sekiz saniye gel bu adamı al şu fıçıyla beraber. Yani streslerden stres beğenin arkadaşlar. Kasırgadan başka büyüsü yok gibi geldi bana bu arada. Anladık. Bir tane kuşun var. Onu da yolla sürekli. Şöyle bir ok atalım. Ana kule değmedi inşallah. Ya öf öf bıktık bıktım ya bıktım. Gerçekten. Gerçekten. Oradaki yumurta da hayatta kaldı arkadaşlar. Adam ana kulesini açmaya çalışıyor. Açık olan ana kulesini açmaya çalışıyor adam. Adam açık olan ana kulesini açmaya çalışıyor arkadaşlar. Ana kulesi zaten açıktı az önce. Adam hop. O kuleyi alırsanız var ya, sevdamı dağlara yazarım. Vay seni yeniyordum ya. Hakikaten yeniyordum seni. Hadi yine iyisin. Vallahi yeniyordum. Orada bir hata yapmasam yeniyordum seni. Bir kere daha deneyeceğim. Zaten yenildik arkadaşlar. Bu saatten sonra çok umurumda değil açıkçası. Flores geldi karşımıza. Pekka oynuyor gibi geldi bana. Hani klanın ismine bakarsak sanki öyle gibi hissettim. Kasırga sonunda işe yaradı da yaramadı yani. Ana kulesine doğru çekmedi. Goblin çetesi. Bana bir rahatlama geldi biliyor musunuz? Böyle şu an bir yenildik ya. Hani bir rahatladım. Bir rahatlama geldi de bu rahatlama çok sevdiğim bir rahatlama değil. O Kara Prens vurmaz ya. Hissetmedim ben. Acımadı yani, o yüzden sıkıntı yok. Acısaydı sıkıntıydı. Şimdi arkadaşlar <clears throat> biraz ciddileşmenin zamanı geldi mi? Bence de geldi. Cadı biraz problem bir kart. Evet, cadı ve Pekka. Cadıyı şöyle çekeceğim arkadaşlar. Birazcık patlasın o.
Güzel. Sonra bir ok atalım. Bir ok. Bir ok bey. Hmm, arkadan elektro büyücü. Bunu zaten görüyorsunuz yani. Niye söylüyorum ki arkadan ne geldiğini. Şöyle bir yara atalım. Bir iksirim fazladan doldu ya. Okları varmış. Kasırgası var. Hemen şöyle köşeye atalım oklarını madem kullandı ama bombacısı da varmış. Kara Prensi de var. Tabii ki de alan hasarı vuran iki tane kartı. Hmm. Son dakika şöyle bir dev iskelet. Önüne Pekka koyacak, alacak. Arkasından cadı ile beraber içimizden geçecek ve bu maçı da kaybedeceğiz. Niye acaba? Devi koymaz bu arada ona ya. Cadım yo dev koyacak aynen. Dev diyorum Pekka. Bir tane felaket. İksir olarak bayağı bir kârdayız ama işte şu an bir şey yapamıyorum. Elimdeki her şey çerçöp ya da büyü. Sağdan gidelim. Stat. Dart, God, Dart Goblin cadıya vurması muazzam olmadı mı arkadaşlar? Tamam. Aynı yönden Kara Prens yolladı. Kara Prens'i erkenden alıp bomba kulesini alması lazım oradaki şeyin. Yıldırımını kullandı. Bomba kulesini almanız lazım ya. Deli gibi iş yapıyor bomba kulesi. Sağdan gidelim. Adam sola çok hasar verdi. Belki o da atak yönünü değiştirir. Bir saniye. Oradan çok fazla iksir harcadı arkadaşlar. Bir dakika, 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 bir dakika. Oklarını kullandı. Kasırgası var elinde. Felaketi hazırladım zaten. Şöyle bir kasırga ile beraber bomba patlasın dev iskeletin bombasına. Çok iyisin. Acayip. Bayağı iyi bir insansın. Okları buna kullanmazsan başka niye kullanacaksın? Okları kullan da şunu atayım şuraya. Kasırgasını kullandı. Şimdi de oklarını kullanacak. Abi adam da sanki bana özel bir deste almış gibi. Ne diyorsunuz? Dart Goblin'i yaşarsa eğer bunu bırakırım ve Dart Goblin öne geçer. İhanet eder <laughs> kendisi bana. Ama o da bir fevrilikle onu yolladı. Ortadan yere atıyoruz. O bomba kulesini alın artık ya. Adamın her şeyi alan hasar vurur mu arkadaşım? Adam ya alan hasar almış arkadaşlar. Onu alırsan arkadan bunu bırakırım. Tam o bombasına patlayacak. Bıraktım. Çok az zamanımız kaldığı için bunları yapıyorum arkadaşlar. Bunlar bilmediğiniz sıkıntı hamleler. Oklarını kullandı.
Şu an adamın hedefi şu. Buna yıldırım falan atacak. Bir şeyler atacak. Tamam. Şunu şöyle bırakalım. Adam yedinci Pekka'sını attı abi maçın başından beri. Şu an yapacağım şey, şeyi size söyleyeyim mi arkadaşlar? Delilercesine fıçı çevireceğim. Açsın ana kulesine yani. Açsın yani. Son on saniye kalmış. Yıldırımı var. Kazandık mı? Kazandık. Dark Goblin de koydu son hamleyi. G G well played. Kazandık. Adamın atak kartım yoktu. Bana öyle geldi. Şu an fark ettim. Adam Pekka cadıyla falan ilerlemeye çalıştı herhalde. Saatler kaçı gösteriyor? Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.